Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Umuyorum ki iyisinizdir. Her şey yolunda gidiyordur. Süreç içerisindeki güncel duyuruları, aklınıza takılan soruları yanıtlamaya devam ediyorum. Bu videomuzda iki bin yedi yüz altmış dört işçi alımı kura tarihi ne zaman gerçekleştirilecek, bu konu hakkında sizleri bilgilendirmek istiyorum. Öncesinde kanalımıza abone değilseniz abone olarak videolarımızı beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Çünkü bizler sürecin başından sonuna kadar sizlerle birlikteyiz. Doğru, güvenilir bilgileri sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Destekleriniz için de hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Arkadaşlarım, kura tarihimiz on iki Kasım olarak karşımıza çıkmaktadır. Sabah saat dokuzda başlayacak, akşam saat on altıya kadar devam edecektir. Kura çekimi Sağlık Bakanlığı'nın resmi YouTube hesabından yayınlanmaktadır. Diğer kanallardan yayınlanmıyor. Farklı kanallarda karşınıza çıkarsa on iki Kasım günü ben zaten ilgili linki sizlerle paylaşmış olacağım. Kanalımıza abone olarak bildirimleri aktifleştirebilirsiniz. Kazanan arkadaşlarımız neler yapacaklar, süreç içerisinde bilmemiz gereken durumlar ne olacak, bu konularla ilgili bilgilendirmeleri sizlerle paylaşacağım. Aklınıza takılan sorular olursa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.